A K P'nin tek başına iktidar şansını yitirdiği Haziran seçimlerinden önce bir kitap yazmıştım. Adı Çöküş'tü. Beklenen oldu, A K P çöktü ama Erdoğan seçim sonuçlarını kabullenmedi. Kasım'da seçimleri yenileme kararı aldı. A K P P K K'nın da o süreçteki tırnak içinde yardımıyla yenilenen seçimlerden, Kasım seçimlerinden yani galip çıktı. Erdoğan'ın planı tutmuştu. Kürtlerle açılımı bırakmış. P K K'da Hendek savaşlarını başlatınca A K P'ye tekrar destek gelmişti. O çöküş yarım kaldı. Ama şimdi yeni bir çöküş süreci başlıyor. Bu kez ortada terör yok. P K K uzaklarda, ta Suriye'de bir yerlerde ve aynı Kürt seçmen bu kez terörü sevmediği gibi işin hoşafını çıkaran A K P'den de pek hoşlanmıyor. Türk milliyetçisi, ulusalcısı seçmen de ortada bir P K K sorunu göremediğinden dört beş yıl öncesi gibi düşünmüyor. Yani o seçimlerdeki gibi düşünmüyor. Kasım seçimlerindeki gibi. Şimdi Kürt seçmeni bir yana koyarsak bu kez A K P'yi ve Erdoğan'ı asıl bekleyen tehlike ise gençler. Gençler. Bakın, önümüzdeki seçimlerde kabaca altı buçuk milyona yakın genç seçmen ilk kez oy kullanacak. Yaklaşık altmış iki milyonu aşkın yurt içi seçmenin yirmi milyonu, üçte biri otuz yaş altı seçmenlerden oluşacak. Anketlere göre ise yarısı da ya kararsız ya da oy kullanmayacağını söylüyor ve gençler arasında A K P Türkiye ortalamasındaki haline göre çok çok gerilerde, birinciliği de C H P'ye kaptırmış görünüyor. Oysa Erdoğan'ın kendi deyişiyle dindar ve kindar bir yeni nesil inancı vardı. Genel liseler imam hatiplere dönüştürüldü. Tarikatlara, cemaatlere prim verildi. Kur'an kurslarına laf dokundurtulmadı. Bir ara FETÖ yere göğe konulamadı. Şimdi de o gitti, başkaları geldi. FETÖ gitti, başkaları geldi. Son K P S S'yi seyrediyorsunuz. Faiz dendi, nas dendi. Fiyatları Allah belirliyor dendi. Ekonomi kötü gitti. Her bir şey malumunuz işte. Yani özetle dindar ve kindar nesil hayali öldü, bitti, yok oldu. Yeni nesil, yeni nesil bu ideali pek yemedi. Başka hayallere daldı. Özgürlük hayalleri, iş bulma hayalleri. Vallahi ben söylemiyorum, anketler söylüyor. Ve bakıyoruz seçime katılma ortalamalarına. Yani aşağı yukarı her beş yüz bin oy, beş yüz bin oy bir puan anlamına geliyor. Yüzde bir anlamına.
yirmi milyonu genç, aşkın genç oy kullanacak ve bu da kırk puanlık bir oya tekabül ediyor. Tabii bu hepsi oy kullanırsa. Hadi anketlerdeki, anketlerdeki gençlerin kararsızlığına bakarak yarısı kullanmadı diyelim. Bu durumda bile oy kullanacaklar yirmi puana, yüzde yirmiye denk geliyor. Çok büyük, muazzam rakamlar bunlar. Seçimlerde gençler yüzde yirmi ila yüzde kırk puanlık arasında, yüzde yirmi ile yüzde kırk arasında bir etkide bulunacaklar. Tüm bunlardan da bugünkü siyasi tabloyu gençlerin nedenli radikal biçimde değiştirecek potansiyelde olduklarını anlayabiliyoruz. Diğer yandan da eğer gençlere gelecek umudu veremezsek lümpenleşebileceklerinden, radikalleşebileceklerinden de endişe etmeliyiz. Şimdi bu arada dikkat çekmek isteriz ki gençler gelecek dedim ya, gençler gelecek deyince gelecek yılı anlıyor. üç beş yıldan öteyi gelecek olarak görmüyorlar. Yarısından fazlasında iş bulma umudu da yok. İş güvencesine de pek inanamıyorlar. Yurt dışına kaçmak istiyorlar. Z kuşağının yarısı aileden para alarak yaşıyor. Gençler ülkenin genel gidişatını umutsuz ve kendi arzularını gerçekleştirmeye engelleyici olarak görüyorlar. Bu algı gençlerde ekonomik ve sosyal anlamda oldukça yoğun biçimde güvencesizlik duygusu veriyor, üretiyor. Ekonomik zorlukları ve eğitimle ilgili yetersizlikleri en büyük sorunları olarak görüyorlar. Eğitimle ilgili yetersizlikleri görüyorlar. Kendilerini hayata karşı daha başlarken kaybeden görme eğilimindeler. Kendilerine sağlanan olanakların yetersizliğinden dertliler, kızgınlar, öfkeliler ve en önemlisi yukarıdan gelen müdahalelere tepkililer, parmak sallayan, gençlere ne yapıp yapmayacaklarını söyleyen her figür, her figür ve söylem onların kızgınlıklarını arttırıyor. Artık hayalleri de eksiliyor her gün. İdolleri de maalesef hiç yok. Günümüzün gençleri farklılıkların bir arada olduğu kalabalıklarda yaşıyorlar. Kendilerinden çok farklı bir refah veya hayat biçiminin olduğunu görüyorlar. Gözleriyle görüyorlar. Eskiden böyle değildi, anaları babaları öyle değildi. Onlar köyde, kasabada, şehirdeydi. Eşitsizlikler nedeniyle artık alın teriyle o etraflarındaki hayat, özlendikleri hayat seviyelerine ulaşamayacaklarını düşünüyorlar, umutsuzlanıyorlar. Bu umutsuzluk onları öfkelendiriyor. Umutsuzluk, kızgınlıkları öfkeye dönüştüğü oranda lümpenleşme eğilimi de artıyor. Örneğin Suriyeliler söylemi tam da bu nedenle gençlerin bir kesiminde karşılık buluyor. Kendilerinden esirgenen fırsatları başkalarının kullandığını düşünmek, gençlerde güvenlik talebi ve milliyetçi duygularla lümpenliğe yakın bir duygu iklimi yaratıyor. Siyasi tercih olanlar arasındaysa iktidar bloğunun oy oranlarının ülke ortalamalarında yarıları mertebesinde olduğunu, azaldığını, çok az olduğunu az önce söylemiştim. Ve muhalefet bloku parti tercihlerinin görece, göreli olarak daha yüksek olduğu yönünde olduğunu görüyoruz. Yani iktidardan hoşlanmıyorlar, değişim istiyorlar. Çok kafaları yatmasa da muhalefete daha fazla prim tanıyorlar.
Tekrarlıyorum. Dindar ve kindar nesil hayalini büyükleri onlar adına kurdu ama gençler hiç ama hiç oralı değil. Bir hayal, dindar ama kindar nesil hayali başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi, şimdi dindar ve kindar nesil hayali o hayali kuranların üzerinden bir silindir gibi geçecek görünüyor.